Protagoras'ın bakış açısına göre insanlar tanrılara inanabilir veya inanmayabilir ancak bu inanç bilgiye değil, bireysel algılara, geleneklere veya toplumsal alışkanlıklara dayanır. Dolayısıyla tanrıların varlığına veya yokluğuna dair herhangi bir kesin yargıya varmak insanın bilgi kapasitesini aşar. Bu nedenle filozof mutlak bir inanç veya inkar yerine bilinemezlik pozisyonunu benimser. Tabi bu duruş dönemin geleneksel dini ve toplumsal yargılarına ters düşüyordu. Çünkü antik Yunan'da tanrılar bireylerin ve toplumun günlük yaşamında son derece önemli bir rol oynuyordu. Toplumun büyük bir kısmı tanrıların varlığı ve etkinliği konusunda mutlak bir inanca sahipti. Filozofun tanrılar hakkında kesin bir bilgiye sahip olunamayacağını söylemesi insanlar üzerinde panik yaratıyordu. Protagoras'ın bu tutumu her ne kadar dogmatik inançlara karşı bir uyarı olsa da dönem bu uyarıyı göze alabilecek bir çağı kapsamıyordu. Bu nedenle de tanrılar hakkında söylenecek her söz insanların tepkisini çekiyordu.